Merhabalar, Game Design serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde mekanik ve dinamik ilişkilerinden bahsedeceğiz. Eğer bu seri ilginizi çektiyse videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sorularınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Bana direkt olarak ulaşmak için de mail atabilirsiniz veya da Instagram'ımdan beni takip edip D M'den bana ulaşabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım. Öncelikle oyunlarda mekanik ve dinamiğin tanımını yapmakla başlayalım. Çünkü özellikle mekanikte insanların çok kafası karışık durumda. Bunun nedeni de YouTube'da oyunu incelemekten pek anlamayan kişilerin mekanik kelimesini ikide bir kullanmasıyla birazcık popüler hale geldi bu. Mekaniği kötü, abi mekaniği güzel bir oyunmuş da vuruş hissiyatı yokmuş falan gibi bir takım ne anlama geldiğini bilmeden kullanılan böyle kelimeler var. Mekanik de maalesef bunlardan birisi. Halbuki insanların mekanikten kastı aslında daha çok dinamik olmuş oluyor. O zaman mekaniği tanımlayarak başlayabiliriz. Mekanik basitçe oyunu yapan kişiler tarafından oyuna yazılan tüm kodlarla birlikte tüm kuralları anlatır. Var olan her şey, hangi tuşla ateş ettiğinden yere düştüğünde hasar alıp almadığına kadar, canının ne olduğundan neye göre bu canın artıp artmadığına kadar her türlü kural, hangi durumda ne gibi seslerin geleceği, yani oyuncunun etkisinin olduğu ve olmadığı her şeye mekanik deniyor. Şimdi dinamiğe geçelim. Dinamik nedir peki? Dinamik ise bu mekaniklerin oyun içerisinde oyuncular tarafından kullanılmasına deniyor aslında. Oyun içerisinde bunları görmemize, bu mekaniklerin birleşip bize bir anlam ifade etmesini deniyor. Bir örnek verelim kafada daha iyi canlanması için. G T A oyununu düşünelim. Mekanik W'ye bastığında ileri, A'ya D'ye bastığında sağa ve sola, S'ye bastığında da arabanın geri gitmesi mekaniktir. Ve oyuncu oyun içerisinde bunları kullanarak araba sürdüğünde ve yarışlara katıldığında o yarışlardan gelen sesler başladığında, bitirdiğinde veya kaçıncı olduğunu gösterdiğinde bir şeylerin çıkması bu mekaniklerin birleşerek bir dinamik oluşturması anlamına geliyor. Dinamik aslında bu yani. Bizim gördüğümüz şey araba kullanmaktır ama binlerce mekanikten oluşur aslında bunlar. Bir oyunun mekaniği çok önemlidir. Zaten bir oyunu oyun yapan şey de mekaniktir. Bunu unutmayın. Çünkü birçok kişi bir oyunu güzel yapan şeyin hikaye olduğunu zanneder. Hayır, kesinlikle değil. Çünkü bu hayattaki en iyi diye düşündüğümüz tüm oyunlara baktığımızda onların iyi olmasının nedeni kesinlikle hikayeleri değil. Mekanikler çok önemli dedik. Ama çok fazla mekaniğin olması önemli değil. Önemli olan şey bu mekaniklerin oyun içerisindeki dinamiklere etki edip etmediği. Ne gibi? Sen bir oyun yaptın ve on beş farklı silah koydun. Ve silahlar gerçekten mekaniksel olarak çok farklı kullanılabiliyor. Ama oyun içerisindeki gidişatta on tane de bölüm var diyelim ki bu bölümlerin hiçbirisinde bu on beş silahın hiçbirisinin bir anlamı kalmıyor ve tüm bölümleri çok rahat geçebiliyoruz. Yani oyuncuların geri kalan on dört silaha ihtiyacı kalmıyor. Bu noktada senin yaptığın bu on dört silahtan oluşan sayısız mekanik çöp olmuş oluyor. O nedenle oyuna eklediğin mekaniklerin bir dinamiği olmak zorunda. Yoksa bu oyun gereksiz uğraşılmış ve aynı zamanda bu yüzden kalitesiz bir oyun olmuş olur. Burada bir iki tane buna örnek verelim. Mesela Arkane'in son oyunlarını düşünelim. Dishonored'ın son oyununda, Death of the Outsider'da zorluğu en zora aldığınızda bile size verilen özelliklerin gerçekten çok azıyla rahatça geçebiliyordunuz oyunu.
Ve hatta birçok özellik oyunu daha da zorlaştırıyordu. Oyunda ilerlemenizi kolaylaştırması yerine sadece estetik anlamda bir şey değiştirip oyunun oynanışını daha da zora sokuyordu. Veya da Deathloop'ta da benzer şey var. Daha zora sokmasa bile ihtiyaç duymuyorsunuz verilen birçok özelliğe. Başka bir oyundan bahsedelim. Red Dead Redemption iki. Red Dead Redemption iki de çok güzel bir dünya, çok güzel mekanikler, avcılık, balıkçılık, at sürme, şudur budur, binlerce mekanik var. Her şey çok güzel dizayn edilmiş. Sonra oyunun gidişatına bakıyorsunuz. Evet, seni bir noktadan sonra salıyor. Ama sen oyuna bir gidişat çizmişsin ve gidişata girdiğinde sana denilen tek şey şu. Şuraya git, adamları öldür. Adamları öldür bir game designer için sadece şu demek. Yeterince adam öldürme tuşuna bas. Veya da buraya git, şu kadar adam öldür, şuraya git, bu kadar adam öldür. Daha fazla hiçbir şey sunmuyor. Arada bir de birileri konuşuyor ve sen yarım saat onları dinliyorsun. Yani oyunda beş bin tane mekanik yapıp sen bunların üç tanesini kullandırtıyorsan tüm oyunun gidişatı boyunca, geri kalan şeyleri de böyle bir kere gösterdim, yapmak istersen de yap, pek bir etkisi olmayacak diyorsan, yani çünkü en azından şunu bile yapabilirsin. Tamam, ana hikayede biz sana böyle görev vermeyeceğiz ama sen böyle şeyler yaptığında oyunun belli başlı gidişatı değişecek. Banka soygunu varsa yapmayacağız sen fazla para bulabildiğin için gibi olaylar varsa bu da okey. Ama bunların hiçbirisi yok. Bu iyi bir game design değildir. Aynı firmanın yaptığı başka bir oyunu düşünelim. G T A San Andreas. Sana çeşit çeşit özellik veriyor. Sokakta grafiti yapmaktan araba zıplatmaya, çete bölgeleri ele geçirmeye kadar binlerce mekanik veriyor sana ve bu mekaniklerin oyun içerisinde belli başlı gidişatta anlamları oluyor. Yani sen belli başlı bölgeleri ele geçirmek zorunda oluyorsun. O noktada bu mekaniklerin bir dinamiği olmuş oluyor. İşte bu kaliteli bir game design'dır. Bir diğer bahsedeceğim konu da, farkındaysanız game designer'lar, yani oyunu yapan kişiler bu konuda dinamiklere direkt olarak bir etkisi olamaz. Yani onlar sadece mekaniği yazar. Kalan şeyler oyuncuya kalmıştır. O mekaniklerle ne yapacağı ve bazen iyi düşünülmemiş mekanikler bu yüzden şu tarz dinamiklere yol açabiliyor. Artık şu an anlatacağım gibi hatalar yapılmıyordur çoğu oyunda ama örnek vermek için şunu kullanabilirim. Call of Duty tarzı ya da C S G O tarzı bir oyun oynanıyor ve öldükten sonra direkt olarak rejenere olabiliyorsun. Ama tam olarak öldüğün yerde tekrar rejenere oluyorsun. Bunun sayesinde dinamik olarak seni öldüren adam şunu yapabilir. Aynı yere pusup sen canlandığında tekrar kafanı vurarak tekrar kafana vurarak sonsuza kadar kill kasabilir ve sana oyunu zehir edebilir. Ve bu konuda game designer mekaniği değiştirmediği sürece bu dinamiğe hiçbir etkisi olamayacak. Veya da bunu speedrun yapan kişilerin videolarını izlerken görebilirsiniz. Hatta bazı videolar var. Game designer'ın kendisi oyunu yapanlar speedrun yapan kişiyi izliyor. Oha nasıl bunu yapmış falan diye şaşırıyor. Bunun nedeni de aslında mekaniği yapan kişi mekaniği yaparken böyle bir dinamiğin olabileceğini tahmin edememiş. Bu da aslında bizi M D A Framework denilen bir olaya bağlıyor. Bunu daha ayrıntılı bir şekilde ileride başka videolarda anlatacağım ama kısacası oyuna oyuncunun bakış açısıyla oyun yapımcısının bakış açısının tam ters yönlerde olması, bu yüzden birbirleri iletişimsizliklerin bol olması anlamına geliyor. Daha net bir şekilde ileride anlatacağım. Bu verdiğim örneklerden anlaşılacağı üzere mekanikleri akıllıca seçmek ve bunlarla nasıl dinamikler oluşturulabileceğini düşünerek bunları koymak gerçekten çok önemli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım kafanızdaki sorulara cevap olabilmişimdir. Umarım muhabbetimden hoşlanmışsınızdır.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.